Hadi söyle.
Alo. Alo. Gidiyor bu araba.
Araba gitti.
Gidiyor. Oo.
Söyle araba sen niye gitmiyorsun?
Araba gidiyor tabii. Araba gidiyor.
Hı?
Araba gidiyor bu araba. Oo.
Söyle abi bizi dükkanın önünde durdur. Söyle abi bizi dükkanın önünde indir.
Dur, dur dedim. Dur dedim. Dur dedim.
Söyle bizim dükkanın önünde abi bizi indir. Hadi.
İndi dedim.
Dükkanın önünde. Hadi. Hadi söyle.
Söyle dedim.
Oğlum sen söyle.
Bana söyle dedim.
Ne söyledi? He?
Of, söylemiyor bu amca.
Niye söylemiyor?
Çünkü kızmış bile.
Ya go belki çarpma müşteri ve vari. Söyle abi bizi dükkanın önünde indir. Hadi.
İndi dedim.
He he, söyle bak dükkanın.
Dükkanı indi dedim bize.
Söyle abi bizi getirdiğin için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hadi söyle.
Söyle dedim. Bana söyle.
Tamam abi.
Of.
Eyvallah abi.
Geldi.
Hadi. Aferin oğlum. Hadi atla. Hoppa. Hadi gel. Teşekkür et. Tamam gel. Tamam gel.